Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik çarpma işlemi konusu ile ilgili problemler çözeceğiz. Bu problemleri ilkokulderslerim.com sitemizi ziyaret ederek indirebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Soru 1. 13 çarpı 5 eşittir 50 artı A eşitliğinin sağlanabilmesi için A yerine kaç yazılmalıdır? Problemimizi öncelikle anlayalım. 13 çarpı 5 eşittir 50 artı A eşitliğinin diyor. Sağlanabilmesi için A yerine kaç yazılmalıdır? Bakın bize verilenler ne? Bir tane 13 çarpı 5 işlemi var. Bu 13 çarpı 5 işlemi 50 artı A'ya eşittir diyor. Problemi çözebilmek için, yani bu eşitliği sağlayabilmek için biz öncelikle 13 çarpı 5 işleminin sonucunu bulmamız lazım. Hemen bulalım. 5 çarpı 3 eşittir 15. 15'in 5'i elde var 1. 5 çarpı 1 eşittir 5. 1 de elde 6. Bakın 5 ile önce 3'ü çarptık. Daha sonra 1'i çarptık. 65. Şimdi eşitliğin bu kısmı kaçmış? 65. 65 eşittir 50 artı A. Burada bakın verilmeyen bir toplanan var aslında. Burası toplam, toplam. Burası toplanan, toplanan. Burası da A'da ikinci toplanan. Şimdi ikinci toplananı bulmak için ne yapmam lazım? Toplamdan verilen toplananı çıkarmam lazım. Çıkaralım. 0'dan 0 çıktı 0. 6'dan 5 çıktı 1. Evet, bu işleme göre A yerine yazılması gereken sayı kaçtır? 10'dur. Hemen onu yazalım ve böylelikle birinci sorumuzu bitirelim. Soru 2. Annemin yaşı benim yaşımın 6 katından 5 eksiktir. Benim yaşım 8 ise annemin yaşı kaçtır? Problemimizi öncelikle anlamaya çalışalım. Annemin yaşı benim yaşımın 6 katından 5 eksiktir diyor. Benim yaşım 8 ise benim yaşıma kaç diyor? 8. Annemin yaşı da diyor benim yaşımın 6 katından, bakın 6 katından 6 katından 5 eksiktir diyor. Problemi çözmek için ne yapmamız lazım? Benim yaşımdan 6 katından dediği için öncelikle 8 ile 6'yı çarpmamız lazım. 8 kere 6 kaç yapar? 48 yapar. Annenin yaşı 6 katıyla çarptığımızda 48 yaptı. Ama 6 katından 5 eksiktir dediği için ikinci olarak ne yapmamız lazım? 6 katından 5'i çıkarmamız lazım. Hemen çıkaralım. 8'den 5 çıktı. 3. 4'ün altında herhangi bir rakam olmadığı için direkt onlar basamağına yazıyorum. Bu işleme göre annenin yaşı kaçtır? 43. Soru 3. Yarısı 18 olan bir sayının 5 katının 15 eksiği kaçtır? Problemi anlayalım öncelikle. Yarısı 18 olan bir sayının 5 katının 15 eksiği. Burada aslında işlem içinde işlem diyor. Sayının yarısı kaç? 18. Bizden ne istiyor? 5 katının 15 eksiğini bulmamızı istiyor. Problemi çözerken bakın işlem işlem gideceğiz. Birinci olarak yarısı 18 dediği için bu sayının tamamını bulacağız. Yarısı 18 olan bir sayının tamamını bulmak için ne yaparız? 2 ile çarparız. Çünkü bir bütünde 2 tane yarım vardır. 18 ile 2'yi çarparım. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 çarpı 1 2. 1 de elde 3. Evet, sayının tamamı kaç? 36. 36'yı bulduk. İkinci olarak ne diyor? Bu sayının 5 katının diyor. Biz ikinci olarak 36 sayısının 5 katını bulmamız lazım. Bulalım. 5 katı dediği için 5 ile çarpacağız. 5 kere 6 30. 30'un sıfırı elde var 3. 5 kere 3 15. 3 de elde 18. Bakın bu sayının 5 katı 180. Ama bizden neyi istiyor? 5 katının 15 eksiğini bulmamızı istiyor. Son olarak ne yapacağız? 180'den 15'i çıkartacağız. Sıfırdan 5 çıkmaz. Komşuya gideriz, bir onluk bozarız. Burada bir tane 10 tane birlik olur. 10'dan 5 çıktı. 5. 7'den 1 çıkarsa 6. 1'i de direkt aşağıya indiriyoruz. Evet, bu işleme göre yarısı 18 olan sayının 5 katının 15 eksiği 165 yapar. Soru 4. Her ay 10 kitap okuyan bir öğrenci bir yılda kaç kitap okur?
Problemi öncelikle anlayalım. Her ay 10 kitap okuyan bir öğrenci bir yılda toplam kaç kitap okur, bunu bulmamızı istiyor. Bu öğrenci bir ayda kaç kitap okuyormuş? 10 kitap yazdık. Peki bizden ne istiyor? Bir yılda toplam kaç kitap okuyacağını bulmamızı istiyor. Bir yılın içerisinde kaç ay vardır? 12 ay vardır. Problemi çözme aşamasına geçebiliriz. Bir ayda 10 kitap okuyorsa bir öğrenci 12 ayda, bakın bir yıl 12 ay olduğu için 12 ayda kaç kitap okuduğunu bulmak için bir ayda okuduğu kitap sayısı ile 12 ayı çarparız. Hemen çarpalım. Hatta şöyle 2 çarpı 0 0. 0'ı birler basamağına yazarız. 2 çarpı 1 eşittir 2. Yazdık. Daha sonra 1 ile 10'u çarpacağız. 1 çarpı 0 0. 0'ı onlar basamağının altına yazıyoruz. 1 çarpı 1 eşittir 1. 1'i de yüzler basamağının altına yazıyoruz. Toplayalım. 0, 2, 0 daha 2 ve 1'i aşağı indiriyoruz. Bu işleme göre bir ayda 10 kitap okuyan bir çocuk, bir öğrenci bir yılda toplam 120 adet kitap okur. Soru 5. Bir çiftlikte 25 keçi, keçilerin 5 katı kadar koyun vardır. Bu çiftlikteki koyun ve keçilerin toplam sayısı kaçtır? Evet. Öncelikle problemi anlayalım. Bir çiftlikte diyor 25 keçi var. Toplam kaç keçi varmış? Yazalım. 25. Keçilerin 5 katı kadar, keçilerin 5 katı kadar koyun varmış. Peki bizden ne istiyor? Bu çiftlikteki koyun ve keçilerin toplam sayısını istiyor. Problemi çözme aşamasına geçelim. Problemi çözmek için öncelikle koyunların sayısını bulmamız lazım. Koyunların sayısını bulmak için ne yapmamız lazım? 25 ile, yani keçi sayısı ile 5'i çarpmamız lazım. Niye? Koyunların sayısı keçilerin sayısının 5 katıdır dediği için. Hemen çarpalım. 5 kere 5 25. Elde var 2. 5 kere 2 10. 2 de elde 12. Koyunların sayısını bulduk. 125. Ondan sonra ne yapmamız lazım? 125 ile, yani koyunların sayısı ile keçilerin sayısını toplamamız lazım. Hemen toplayalım. 5, 5 daha 10. Elde var 1. 2, 2 daha 4. 1 de elde 5. Birinde altında herhangi bir rakam olmadığı için direkt yüzler basamağının altına indiririz. Bu işleme göre bu çiftlikteki keçi ve koyunların sayıları toplamı 150 yapar. Evet sevgili çocuklar, 3. sınıf matematik çarpma işlemi konusu ile ilgili problemler konulu videomuzun sonuna geldik. Sizlere birinci tavsiyem bu videoda her sorunun sonunda videoyu durdurup o soruları teker teker çözmeniz ve benim çözümlerimle kendi çözümlerinizi sonuçlarını karşılaştırmanız. Yani bir sorunun birden farklı çözüm yolu olabilir ama sonuç her zaman ayrıdır. Birinci tavsiyem bu. Yani birinci soruya geldiniz. Videoyu durdurun ve kendiniz de açın defterinizi veya tabletinizde eğer PDF okuyucu varsa onu üzerinde işlem yapın ve kendi çözüm yolunuzla benim kendi çözüm yolumu karşılaştırın. İkinci olarak da ilkokulderslerim.com sitemizi ziyaret ederek bu dokümanı indirip kendi tablet ve telefonlarınızdan soruları çözebilirsiniz. Yani herhangi bir çıktı almaya, print almaya gerek yok. Evet sevgili çocuklar, diğer videolarla görüşmek üzere. Videoma yorum yapar ve beğeni yaparsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.